Merhabalar, Damla'nın Mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün garnitür tarifi vereceğim. Kış boyu çok rahatlıkla salatalarımızda, yemeklerimizde kullanabileceğimiz pratik bir yöntem sunacağım. Tarifime geçiyorum. Önce 4 kilo bezelyeyi temizlemeyle başlayacağım. Ben 4 kilo bezelyeyi aldım. Bezelyeyi temizlemeye başlıyorum. Bu şekilde bezelyelerin içinden tanelerini ayırıyorum. Tüm bezelyeleri bu şekilde hepsini bitirene kadar devam edeceğim. Kullanmış olduğum tüm malzemeyi açıklamalarda ayrıntılı olarak ekleyeceğim. Sizler tekrar oradan göz atabilirsiniz. Sizler videomu izlerken sizden çok küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve bildirim zil sesini açarak bir dahaki güzel farklı tariflerimden haberdar olabilmeniz için bildirim zil sesini açık tutarsanız çok sevinirim. Bezelyelerimin hepsini bitirdim. Şimdi sırayla havuç ve patatesle devam edeceğim. 4 kilo aldığım bezelyenin içerisinde çokça boş bezelye vardı. Bebek küçük içlenmemiş bezelyeler olduğu için biraz azalmış oldu bezelyelerim. Patates soyacağımla patatesi soymaya başladım. Kullanmış olduğum patates yemeklik patates. Her patates farklı olduğu için dağılma yapabilir. Yemeklik patates kullanırsanız dağılmaz. Ve bu şekilde de çok güzel, içinde dağılmadığı için çok lezzetli olur garnitürünüz. Havuçlarımızı da soymaya başladım. Havuçlarımın hepsini bitirdim. Patatesi ve bezelyeyi hepsini yıkayıp geliyorum. Yıkamış olduğum havuç ve patatesi, bezelyeyi yıkadım. Tekrar şimdilik doğrama işlemine geçiyorum. Havuçları doğramaya başladım. Sebzelerimi doğramaya başlamadan önce 2 tane orta boy tenceremin içerisine su ekledim. Suyu bezelyeyi, patatesi ve havucu haşlamak için doldurdum ve kaynamaya bıraktım. Ben sebzelerimi sırayla doğramaya devam ediyorum. Havuçları, patatesleri ve bezelyenin boyunda olması gerekiyor. O yüzden çok küçük olacak şekilde küçük küçük küpler haline doğrayalım. Patatesi doğramaya geçtim. Gördüğünüz şekilde çok küçük küçük doğramalıyız.
Patateslerimi de hepsini bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Tüm patateslerimi bitirene kadar devam edeceğim. Tarifimle alakalı görüş ve önerileriniz olursa yorumlar kısmında yorumlarınızı yazarsanız ben de size dönüş yapmış olurum. Farklı görüş ve önerileriniz olursa lütfen yorumlar kısmında bana yazın. Fikirlerinize her zaman açığım. Tencerelerimizin altı kaynamış. Önce bezelyeyi, daha sonra havucu haşlayacağız. 2 tencere ekledim. Siz isterseniz 3 tencereyi bir anda hepsini sırayla haşlayabilirsiniz. Bezelyenin, patatesin ve havucun haşlama süresi çok farklı. O yüzden ayrı ayrı haşlama yapıyoruz. Bir anda hepsini bir seferde haşlarsanız karıştırıp patates dağılma yapar, havuç sert kalacak, bezelye de aynı eşit olacak şekilde pişmez. Lütfen o yüzden ayrı ayrı haşlamanızı tavsiye ediyorum. Bezelye ve havuç kaynamaya başladı. Bezelye en az 10 dakika kaynayacak. Havuç da aynı şekilde 7-8 dakika kaynamaya devam edecek. Kaynadığında arada şöyle bir bakıyorum, bir tane yumuşayıp yumuşamadığına bakıp öyle altını kapatacağım. Patatesi de bir tane tenceremden bir tanesini güzel bir şekilde süzeceğim. Evet, havuçlarım pişmiş. Şimdi havuçları tenceremden alıyorum. Kevgirle bu şekilde havuçları süzerek tencerenin içerisinden kevgir yardımıyla alıyorum. İsterseniz büyük kevgirinize boşaltabilirsiniz. Ben tekrar içerisinde patates haşlayacağım için kevgirle hepsini alıyorum. Şimdi patatesimi ekledim. 5 dakikada 6 dakikada patates kaynayacak. Çok fazla tutmayacağım. Patates dağılma yapmamasını istediğim için sadece 5-6 dakika tutuyorum. Bezelyemiz hemen hemen bir 10 dakikaya, 11-12 dakika kaynamaya devam etti. Havuç ve patatesin aynı anda hemen hemen onların pişme süresine yakın bir şekilde bezelye de bu şekilde pişti. Siz arada şöyle bezelyenizi, patatesinizi havucunuza dokunup ezerek bakabilirsiniz. Şimdi havucum patatesi eklemiştim. Patates pişerken bezelyeleri alıyorum. Daha sonra da patatesi alacağım.
Patatesi de şimdi kevgirle çıkartmaya başladım. Ve sebzelerimi kevgirin üzerinde soğuk suya çeşmenin altında tutuyorum. Sadece suyun altında kevgirin üzerinden suyu süzdürerek sadece şoklama işlemi yapıyorum. Sonra uzun bir süre süzülmelerini bekleyip bu şekilde tepsimin içerisine karıştırmak için alıyorum. Havucu ve patatesi, bezelyeyi çeşmenin altında kevgirin içerisinde suya tutalım ve şoklama yapalım. Birkaç saat süzülmesini bekledim, soğumasını bekledim ve gördüğünüz gibi tepsiye bu şekilde karıştırmak için aldım ve karıştırıyorum. Bu yöntemle hazırlamış olduğumuz garnitürümüzü kış boyu, yazın ve kışın elimizin altında pratik bir yöntem. Salatalarımıza, yemeklerimize, garnitürlü yemeklerimize, salatalarımızda ve pilavlarımızda, zeytinyağlı yemeklerimizde çok güzel elimizin altında pratik bir şekilde kullanabileceğimiz, gerçekten çok güzel pişiyor ve dağılmıyor. Sizler de bu yöntemle gerçekten hazırlayın, çok rahat edeceksiniz. Poşetlerimize, dolap poşetlerimin içerisine göz ayarı yerleştiriyorum. Tüketebileceğim kadar yerleştiriyorum. Makarna salatalarımıza garnitür olarak kullanabileceğimiz her yemeğin içerisine kullanıma hazır tek kullanımlık poşetlere bu şekilde yerleştiriyorum. Ağzını açıp tek seferde kullanıyorum. Poşetlerinizin ağzında kesinlikle havasını alalım. Havası içinde kalırsa koku yapabilir. O yüzden poşetlerinizin içerisinde hava bırakmayınız. Poşetlerde hava kalırsa koku yapabilir. O yüzden pipet kullanarak havasını çok güzel çekelim ve bu şekilde dondurucumuza yerleştirelim. İstediğimiz zaman çıkartıp tüketelim. Mutfağınızın bereketi, elinizin lezzeti hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.